Bütün yapılan ibadetlerin gayesi hayrın ve hasenatın neticesi ve hedefi son nefesimizde imanlı gitmektir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyip çene kapamaktır. Allah cümlemize bu akıbeti nasip eylesin. Zira son nefesi de kim la ilahe illallah derse o cennete hak etmiştir. O dünya imtihanını tam manasıyla geçmiştir. Başarıya ulaşmıştır. Küllü nefsin zâikatül mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Sümme ileyna turcaun. Sonra bize döneceksiniz. Teker teker sorguya çekilecek. İnsanlık bu zor noktayı daima unutmaktadır. Halbuki Habibimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bize tavsiye ediyor, ölümü unutmayın. Daima onu hatırlayın. Ne zaman geleceği de bellisiz. Ve nerede öleceğimiz bellisiz. وَلَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Bilmez bir nefis nerede öleceğini. Nerede öleceğini bilmez. Burada mı? Şam'da mı? İstanbul'da mı? Ankara'da mı? Ve ne zaman öleceğini bilmez. Bu gaybiyattan bunu ancak Cenab-ı Allah bilir. Öyleyse daima kul hazırlıklı olacak.
Vasiyetini yazacak, hazırlayacaktır. Biz niye hazırlıklı olacak diyoruz? Sadece vasiyet yazma falan değil. Ey insanoğlu, belki yattın sabaha kalkamayabilirsin. Öyleyse her an, her yaptığın muhakkak ki İslam'a uygun olmalı. İnsan nauzubillah içki içtikten sonra ölürse ne olur durumu? Kumar pazarında, kumar masasında can verirse ne olur durumu? İsterse zelzele olsun, isterse kıyamet başına çöksün. Şehit mi olur? Olmaz. Her şeyin bir mertebesi var. Zelzelede ölenler şehit. Peki zina halindeyse şehit mi? Kumar halindeyse şehit mi? İçki içiyorsa, dine imana sövüyorsa şehit mi? Ne zaman şehit olur? Şehit olması için hak yolunda olması lazım. Öyleyse kötü huylarına tövbe edecek, son verecek, Hakk'a yönelecek. Ve dileyecek ki, ey Rabbim, benim ruhumu sana en yakın olduğum anda al. Allah'a en yakın